Size ameliyatsız tedavilerden bahsediyorum. Yine bir tane çarpıcı bir hasta örneği ve 4 ay sonra yapılmış kontrolüyle birlikte sunuyorum. Şimdi ilk önce tabii bu ablasyon meselesinde bir klinisyenin, benim gibi veya endokrinci gibi bir klinisyenin bunun olabilirliğini önce düşünmesi lazım. Daha sonra da işlemi yapacak olan genellikle radyolog arkadaşlar tarafından yapılıyor tüm dünyada. Teknik olarak uygun olup olmadığının değerlendirilmesi gerekiyor. Tabii bu nodülün, iyi huylu nodülü bahsediyorum. Çapından, yerleşimi, hastanın yaşı, pek çok faktör var tabii değerlendirmek için uygunluğu açısından. Radyolog arkadaşlar da teknik açıdan değerlendiriyorlar. Eğer çok tehlikeli yerlere çok yakın, yapışık gibi görünüyorsa, risk almak istemiyor ise de bu ablasyon yönteminin çok uygun olmadığını en azından benim çalıştığım, güvendiğim arkadaşım bu şekilde hastaları seçiyor. Bu nedenle de benim çok gönlüm rahat oluyor. Şimdi bakın, büyük bir nodül olduğunu düşünün. İyi huylu olduğunu biyopsiyle siz ispatlıyorsunuz. Bu 4 santimlik 5 santimlik nodül olabilir. Buradaki de 5 santime yakın 5 santimlik bir nodül. Şimdi bu nodülün tümü zaten kanser olsa kesinlikle iğne biyopsisinde çıkar. O nedenle gönül rahatlığıyla teknik olarak da uygunsa buna ablasyon uygulayabilirsiniz. Tek seansta tabii ki tüm nodülün ortadan kalkması mümkün değil. İkinci bir seans gerekebilir ama ben şunu düşünüyorum. Bu hastamızda olduğu gibi %65 oranında küçüldü volümü, yani çapı. Şimdi %65'lik bir küçülme sağladığınız zaman belki hastaya 20 yıl veriyorsunuz ameliyatsız. Belki ömür boyu ameliyat olmasına gerek kalmadan bu boyutta kalabilir. Şimdi tahrip edilen, içi yakıldığı, yok edildiği için nodülün tekrar büyümesi hemen hemen imkansız diyebileceğim bir şey. Bu hastamızda ki 4 ay sonra daha erken dönem kontrolü bu. %65'lik bir küçülme var. Siz bunun %75-80 gibi bir küçülmeye daha sonraki aylarda ulaştığını düşündüğünüz zaman bu hastanın bir daha ne bir ameliyat ne bir ablasyon tedavisi yapılmasına gerek kalmayacak. Bu nedenle tabii ki 15 senedir zaten bilinen bir yöntem ablasyon ki karaciğer kanserlerinde yapılan bir yöntem. Bu çok önemli bir seçenektir ve mutlaka bunu hastalara sunmak gerekiyor. Sadece dediğim gibi çok önemli, bu bir ekip işi. Yine bir konsey gibi bir klinisyen işlemi yapacak olan radyolog tarafından birlikte değerlendirilip sonra takiplerinin de birlikte yapılarak Gönül rahatlığıyla uygun hastalarda ablasyon uygulanabilir. Yani burada önemli olan her şeyi yaparım ben şeklinde her lezyona ablasyon dememek. Onun için ilk önce benden bir süzgeçten geçiyor. Ondan sonra da radyolog arkadaşım tarafından bir süzgeçten geçiriliyor. Bunun için de başarı tabii ki çok yüksek oluyor.